AK Parti iktidarının Müslümanların rahat bir ortamda yaşamasına yönelik Türkiye'deki gelişmeleri nasıl yorumluyorsunuz? Türkiye tarihi boyunca iyi bir konumda mı İslami açıdan yaşantının olması açısından hocam?
Tabii bunu ne kadar yayınlarsınız bilmiyorum. Ama ben yine söyleyeyim, belki sansür uygulayacaksınız ama AK Parti döneminde Müslümanlar çok daha fazla rahata kavuştular. Seküler oldular, dünyevi oldular ve diyelim ki 15 sene önceki o İslami şuuru kaybettiler. Çok İmam Hatip açılıyor, ilahiyat açılıyor ama insanlar bizim Kur'an'da öğrettiğimiz, diğer din kitaplarında öğrettiğimiz İslam'a bağlılıktan uzaklaştılar. Dünyaya daldıkça dini unuttular. Bir şekilde bunu telafi etmek lazım. Müslümanlar seküler olunca güzel evler yaptılar, güzel bahçeler aldılar, lüks arabalar aldılar ama hiçbiri kitap almıyor. Müslümanlar kitap okumaz oldular. Başka çevreler kitap okuyor ama Müslümanlar okumuyor. Okumayınca da İslam'a aykırı durumlar ortaya çıkıyor. Bakın size bir örnek vereyim. Bundan 20 sene önce Müslümanlar arasında pek boşanma olmazdı. Ama şimdi evlenen 10 çiftten neredeyse 7'si 8'i boşanıyor. Niye? Çünkü İslam'ı bilmiyorlar. İslam'ı bilmeyince dünyevi olarak bakıyorlar. Kız diyor ki ben şunları isterim. Annem babanla yaşamayacaksın diyor. Oğlan da diyor ben üniversite mezunu isterim. Yani dünyevi bir şey gözle bakıyorlar. İslam'ı unuttular. Böyle giderse herhalde felaket olur diye düşünüyorum.
Peki sorunun çözümüne yönelik neler yapılmalı sizce hocam?
Sorunun çözümü için biraz önce ilk sorunuzda da söyledim. Müslümanların dinlerini öğrenmeleri lazım. Peygamberi öğrenmeleri lazım. Bugün Müslüman gençliği diyorum tire içinde futbolcuları tanıdıkları kadar sahabeyi tanımıyorlar. Peygamberi tanımıyorlar. Peygamberin mücadelesini bilmiyorlar. Kur'an'ı hiç bilmiyorlar. Açıp okumuyorlar. Böyle olunca da tamamen dünyevi bir hayat geçiriyorlar. Telefonlarla, internetle sabahlara kadar chat yapıyorlar. Hayatları böyle geçiyor. Onun için tekrar okumaya dönmeleri lazım diye düşünüyorum.